Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine güzel bir videoyla karşınızdayız. Ee, arkadaşlar şimdi bebeğimiz oldu çok şükür. Ee, yeni doğum yapan, bebeği olan arkadaşlar için e, ve eşi çalışanlar için bir bilgi vereceğim ben size. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi eşi çalışan erkek arkadaşlar için söylüyorum bunu. Ee, doğum yaptığı zaman doğum parası oluyor arkadaşlar. Annelik için süt parası oluyor. Bir de ilk çocuk için e, devletin verdiği bir para var. Bunların hepsi Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın içinden oluyor arkadaşlar. Bugün bayağı gittik. Belediye mi S S K mı diye araştırdık. Bilmeyen arkadaşlar için bunu çekmek istedim. Bunları gittik arkadaşlar. Ankara'da oturanlar için en yakında Ulus'ta Anafartalar Caddesi'nin Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın şubesi var. Orada doğum bölümü var. Tam üç tane binası var yan yana arkadaşlar. Oradaki bina. Oraya gittiğiniz zaman hemen T C'yi söylüyorsunuz. Sizin çocuğunuzun gitmeden önce mutlaka E, belediyeden kimlik numarasını alın. Geçici bir belge veriyorlar. O belgeyi almadan gitmeyin arkadaşlar. İkametgah falan hepsi çıkıyor orada ve eşinizin çalışıp çalışmadığıyla alakalı orada bilgiyi vermeniz gerekiyor. Çünkü para ona göre yatıyor. Benim eşim çalıştığı için e, P T T'ye yatacakmış. Bunu öğrenmiş olduk, bilmiyorduk. İnternetten araştırdık. Doğru düzgün bilgi bulamadık. E, bir de bugün kapanma süreci geliyor arkadaşlar. yirmi dokuzu bugün ayın. yirmi dokuz Perşembe Nisan iki bin yirmi bir. O yüzden telefonları da açmadılar. Her yeri aradık. Ee, o yüzden gitmek durumunda kaldık. Kapanma olmadan önce arayalım dedik ve o parayı da arkadaşlar doğum parası, süt parası, ilk çocuk parasını e, Mayıs'ın yirmi beşinden sonra yatacakmış. Böyle kapanma olduğu için pandemide. Bir de belediyeye gittiğim için sağ olsun e, Ankara'da oturanlar Yeni Mahalle'ye bağlıysa eğer Yeni Mahalle Belediyesi e, çocuk için bir hediye hazırlamış arkadaşlar. Şimdi bunun açılımını yapacağız birlikte. Bilmeyen arkadaşlar için güzel, faydalı bir video olur inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Uzun süredir video çekmiyorduk. Ee, ailemizin yeni üyesi Çınar Efendi geldi. İnşallah şimdi bakalım belediyemiz nasıl bir malzeme göndermiş. Açalım bakalım inşallah hep birlikte. Şöyle yakından da bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Bizimki erkek. O yüzden erkek kısmı vermişler. Bakalım içinden ne çıkacak. Açılımı yapıyoruz. Evet, güzel bir arkadaşlar. Yeni doğan elli adet güzel bir bebek bezi. Baby Me, yumuşacık, sızdırmaz. Teşekkür ediyoruz buradan Yeni Mahalle Belediyesi'ne. Evet, emzik göndermişler arkadaşlar. Mor göndermişler. Şeffaf olsa daha iyi olurdu tabi. Arkadaşlar Baby Me'nin yine pişik kremi. Görüyorsunuz yüz milim. Gerçekten güzel şeyler göndermişler.
Arkadaşlar bir de biberon. Bu da yine Baby Me'nin. Çok güzel. Buradan Yenimahalle Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ankara'da oturan arkadaşlar, eğer bunları bilmiyorsanız size bilgilendirmek amaçlı bir video çekelim dedik arkadaşlar. Buradan herkese selamlar, saygılar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.